Dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu bulmak. Dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu bulmak için dikdörtgenin kısa kenarı ile uzun kenar uzunlukları toplanır. Toplam iki ile çarpılır. Dikdörtgenin uzun kenarı A, kısa kenarı B ise A artı B artı A artı B, yani iki kısa kenar artı iki uzun kenar. Bu da iki A artı iki B şeklinde. ikiyi çekersek ortak çarpan parantezinden dolayı iki çarpı A artı B olur. Yani kısa kenarla uzun kenarın iki katının iki katına eşittir çevre. Örnek bir. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Çevre eşittir iki çarpı A artı B. Çevre eşittir iki çarpı dört artı sekiz. Çevre eşittir iki çarpı on iki. Çevre eşittir yirmi dört santimetre. yirmi dört santimetreyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek iki. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Çevre eşittir iki çarpı A artı B. Çevre eşittir iki çarpı yirmi dört artı on altı. Çevre eşittir iki çarpı yirmi dört ile on altıyı toplarsak kırk yapar. altı dört daha on, elde var bir, iki iki daha dört. Çevre eşittir seksen santimetre yapar. seksen santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek üç. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Çevre eşittir iki çarpı A artı B, yani uzun kenarda kısa kenar toplanır. Toplam iki ile çarpılır. iki çarpı kırk sekiz artı otuz iki. Çevre eşittir iki çarpı iki sekiz daha on, elde var bir, dört dört daha sekiz. Çevre eşittir iki çarpı seksen, yüz altmış santimetre. yüz altmış santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek dört. Aşağıda verilen dikdörtgenin çevresi yüz santimetre. Uzun kenarın uzunluğu ise yirmi sekiz santimetredir. Dikdörtgenin kısa kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Çevre eşittir iki çarpı A artı B. Çevre yüz eşittir iki çarpı yirmi sekiz artı B. yüzü ikiye bölersem elli eşittir yirmi sekiz artı B. elliden yirmi sekizi çıkarırsam o da eşittir B. B eşittir ondan sekiz çıkarsa iki, dörtten iki çıkarsa iki. B eşittir yirmi iki santimetre. yirmi iki santimetreyi Adana'da işaretliyorum.
Örnek beş. Aşağıdaki dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarının üç bölü yedisinden iki santimetre fazladır. Dikdörtgenin çevresi yüz kırk dört santimetre ise uzun kenarı kaç santimetredir? Şimdi kısa kenarı uzun kenarının üç bölü yedisinden iki santimetre fazladır. Biz uzun kenarını yedi kat alırsak kısa kenarını üç kat artı iki alırız. Yani yedi A uzun kenar, kısa kenarda üç A artı ikidir. Çevre eşittir iki çarpı A artı B'den hareket edersek çevre yüz kırk dört santimetre eşittir iki çarpı yedi A artı üç A artı ikidir. yüz kırk dördü ikiye bölersek yetmiş iki, o da eşittir on A artı iki. yetmiş ikiden ikiyi çıkarırsak on A'ya eşit olur. on A eşittir yetmişten A eşittir yedi olur. Uzun kenar isteniyor bizden. yedi A o da eşittir yedi çarpı yedi, o da eşittir kırk dokuz santimetre. kırk dokuz santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek altı. Aşağıdaki paralel kenarın kısa kenarı uzun kenarının iki bölü beşinden dört santimetre eksiktir. Paralel kenarın çevresi üç yüz santimetre ise uzun kenarı kaç santimetredir? Uzun kenar beş kat, kısa kenarda iki kat eksi dörttür. Yani uzun kenar beş A, kısa kenar iki A eksi dörttür. Çevre eşittir iki çarpı A artı B'den. Çevre üç yüz eşittir iki çarpı beş A artı iki A eksi dört şeklinde yazarsam üç yüzü ikiye bölersem yüz elli. yedi A eksi dört. yüz elli artı dört eşittir yedi A. Eksi dört artı dört olarak sol tarafa geçer. yüz elli dört eşittir yedi A. A eşittir on beşte yedi iki defa var. on dörtte yedi iki defa var. A eşittir yirmi iki santimetre olur. Uzun kenarı beş A. beş A eşittir beş çarpı yirmi iki. O da eşittir yüz on santimetre yapar. yüz on santimetreyi Adana'da işaretliyorum. Örnek yedi. Aşağıdaki dikdörtgenin çevresi iki yüz santimetredir. Bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Çevre eşittir iki çarpı A artı B.
iki yüz eşittir iki çarpı A artı yirmi beş. iki, iki yüzü ikiye bölersek yüz eşittir A artı yirmi beş. yüz eksi yirmi beş eşittir A. A eşittir yetmiş beş santimetre olur. Uzun kenarı kaç santimetredir? A eşittir yetmiş beş, yetmiş beşi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek sekiz. Aşağıdaki dikdörtgen çevresi yüz kırk santimetredir. Bu dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Çevre eşittir iki çarpı A artı B. yüz kırk eşittir iki çarpı A artı yirmi sekiz. yüz kırkı ikiye bölersem yetmiş. A artı yirmi sekiz. A eşittir yetmiş eksi yirmi sekiz. A eşittir ondan sekiz çıkarsa iki, alttan iki çıkarsa dört. A eşittir kırk iki santimetre. kırk iki santimetreyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek dokuz. Aşağıdaki karenin çevresinin uzunluğunun iki katı dikdörtgenin çevresinin uzunluğuna eşittir. Dikdörtgen kısa kenarı kaç santimetredir? Dikdörtgenin çevresi dört çarpı A. Çevre eşittir dört çarpı beş. Bu dikdörtgen çevresi bunun iki katı. Çevre eşittir kırk santimetre. Dikdörtgenin çevresi çevre eşittir iki çarpı A artı B. Çevre eşittir kırk santimetre eşittir iki çarpı on iki artı B. kırk ikiye bölersek yirmi eşittir on iki artı B. yirmi eksi on iki eşittir B. B eşittir sekiz santimetre. sekiz santimetreyi Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, dikdörtgen çevresiyle ilgili soruları çözmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.